Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fitre nedir? Ne zaman ve kimlere verilir? Kıymetli kardeşlerim, fitre kitaplarımızda fıtır sadakası olarak geçer. Fıtır sadakası da Ramazan-ı Şerif'in sonuna yetişen, oturduğu ev gibi, bindiği araba gibi asli ihtiyaçların dışında nisaba malik olan her Müslümana vacip olan bir sadakadır. Fitre, hicretin ikinci yılında Ramazan orucunun farz kılındığı yılda zekattan önce meşru kılınmıştır. Kimlere verilir? Fakirlere, muhtaçlara, borçlulara fitre verilebilir. Ne zaman verilir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram namazından önce verilmesini tavsiye etmiştir. Her ne kadar bayram namazından sonra vermek caiz ise de fitreleri bayram namazından önce, hatta birkaç gün önce vermek daha faziletlidir. Çünkü bunda fakirlerin, mazlumların, muhtaçların, mağdurların, borçların bayram sevincine ortak olmak vardır. Kıymetli kardeşlerim, fitre miktarı ülkemizde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenmektedir. Onlar hesaplarlar, yıllık olarak kişi başı ne kadar fitre verileceğini halka açıklarlar. iki bin yirmi yılı fitre miktarı yirmi yedi T L olarak belirlenmiştir. Fitre buğdaydan, arpadan, üzümden ve hurmadan verilebilir. Veya onların bedeli olarak para verilebilir. Veya bir fakirin ihtiyacı neyse öyle şeylerden fitre verilebilir. Bunda bir beis yoktur. Mübarek Ramazan-ı Şerif içinde olduğumuzdan dolayı bu konuda çokça sorular gelmektedir. Onlardan bazıları şunlardır. Kişi doğmayan çocuğuna fitre vermek zorunda mıdır? Kıymetli kardeşlerim, doğmayan çocuğa fitre vermek gerekmez. Şayet çocuk Ramazan ayı içerisinde bayram namazından önce doğmuşsa fitre gerekir. Fakat doğmamışsa ona fitre gerekmez. Muteber alimlerimiz fitrenin orucun kabulüne, ölüm ve kabir azabından kurtuluşa vesile olacağını kitaplarda zikretmişlerdir. Bizler biliyoruz ki ölüm haktır, kabir azabı haktır. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam elliye yakın hadis-i şerifte kabir azabının var olduğunu bizlere bildirmiştir. Nitekim kendisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Namazlardan sonra da Allahümme inni e'udhu bike min azabil kabri. Ya Rabbi kabir azabından sana sığınırım diye dua etmiştir. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bizler de fitrelerimizi vererek hem orucumuzun kabulünü hem de kabir azabından kurtuluşu Rabbimizden niyaz edeceğiz inşallah. Rabbim ve Teala Hazretleri hem tuttuğumuz oruçları hem de verdiğimiz fitreleri, sadakaları, zekatları dergah-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.